Aslı!
Ne işin var senin burada? Git çabuk.
Dün neden gelmedin?
Gelemedim, işim vardı. Babam görecek, git.
Hiçbir yere gitmiyorum, konuşacağız.
Şimdi olmaz, sonra konuşuruz.
Aslı, bak ya şimdi gelirsin ya da bütün mahalleyi ayağa kaldırırım.
Ne demek bu ya? Ne yaptın sanıyorsun sen?
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Nereye gidiyoruz?
Bin işte, gidince görürsün.
Deniz burada konuşalım. Bak babam öğrenirse.
Aslı bin şu arabaya.
Bırak kolumu acıtıyorsun.
Konuşma. Sadece bin.
İnanamıyorum ya. Ya bunu yaptığına inanamıyorum.
Bütün yolları tıkadın Aslı. Seni çağırdım. Gel konuşalım dedim ama gelmedin. Şimdi konuşacağız. İstesen de istemesen de konuşacağız.
Tamam, en azından nereye gittiğimizi söyle.
Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere. Aklınca benden intikam alıyorsun değil mi?
Ne?
Tabii. Ben seni Mine'yle aldattım. Sen de canımı yakmak istedin. En doğru adres kimdi? Tabii ki Efe.
Sen ne söylediğinin farkında değilsin.
Hayır. Ben ne söylediğimi çok iyi biliyorum Aslı. Bunun başka bir açıklaması olamaz çünkü. Sırf bana acı çektirmek için öpüştün onunla. Sırf bana acı çektirmek için aşık olduğunu söyledin. Ama tebrik ederim, başardın. Şu an o kadar çok acı çekiyorum ki. Rahatladın mı şimdi?
Deniz, bak tamam yavaşla. Sakin sakin konuşalım, tamam mı?
Hayır, durmayacağım. Konuşacağız. Cevap ver bana. Yanılmadığımı söyle hadi. Onu sevemezsin, Efe'ye aşık olamazsın. Söyle bana, bu mümkün değil.
Efe?
Vay Gökhan, ne haber ya?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ne olsun?
Yüzüne ne oldu senin?
Boş ver ya, bir şey yok.
Deniz mi?
Dur şurada. İneceğim. Arabayı durdur çabuk.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya ne demek bu şimdi? Durdur şu arabayı.
Durmayacağım. Gidiyoruz. Her şeyi düzelteceğim Aslı. Her şey eskisi gibi olacak. Seni yalnız bıraktığım için oldu bütün bunlar. Kendini yalnız hissettin. Efe vardı yanında. Sana ilgi gösterdi. Senin de hoşuna gitti. Ama artık bitti. Ben yanındayım. Düzelteceğim her şeyi. Söz veriyorum. Her şeyi unutacağız. Sen de unutacaksın, ben de unutacağım. Bundan sonra sadece ikimiz olacağız. Ne Efe ne de Mine. Sadece ikimiz, tamam mı?
Ya kusura bakma be Gökhan. Senin düğünü de mahvettik ya.
Sıkma canını. Biz zaten durumu anladık, toparladık hemen. Ee, sizin durum ne oldu?
Şu gelen Deniz'in arabası değil mi ya?
Evet Deniz.
Aslı.